Ee, anlatacağım.
Dinliyorum.
Ama çok kızmayacaksınız.
Onu daha bilmiyorum.
Ee, peki o zaman az kızın.
Ya anaokulun burası.
<clears throat>
Tamam. Azıcık kızacağım. Hadi anlat bakalım ne yaptın?
Şimdi şöyle oldu. Ee, ben hani e, önlük aramaya malzeme odasına gitmiştim ya.
Evet.
Ahmet Bey'in de pantolonu benim elimde kal- kalmış. Ee, telefon çaldı, ben de açtım.
Açtın.
Açmasa mıydım?
Ya sen adamın telefonunu neden açıyorsun ya? Neden?
A- ama çok kızdınız şimdi, az kızmadınız yani, bağırdınız.
Daha bağırmadım. Daha daha kızacağım. Devam et, devam et.
Tamam. Ee, açtım baktım burada şey yazıyor, kızım yazıyor. Ben de dedim ki hani telaşlanmasın, meraklanmasın. Ondan sonra açtım dedim babanız hastanede. Ee, ama dedim merak etmeyin yani bir şeysi yok. Yani iyi olacak. Hastanenin adresini verdim. Geliyor şimdi buraya.
Ya Allah'ım sen yardım et ya. Sen neden böylesin Nisan ha? Niye? Ya sen bana test misin? Kötü karma karıştı beni mi buluyor? Ha? Ya sen adama sormadan neden böyle bir şey yapıyorsun? Yapılır mı böyle bir şey?
Ya bence yapılır. Ben nereden bilebilirim ki adamın kızım öğrenmesin, kızım bilmesin diyeceğini?
Of Nisan, of, of!
Sinan. Ne oluyor abi? Sorun ne?
Anlatsana Nisan ne oluyor, sorun ne? Hadi.
Şimdi hocam şöyle oldu. Yani benim, ben önlük aramak için malzeme odasına gittim.
Babam buradaymış.
Neydi babanızın adı?
Ahmet Altınova.
Ahmet.
Ahmet Altınova.
Aa, aa, ama bir, bir şey yapmak lazım. Yani şimdi böyle adam içeride bildiğinde böyle kelepçeyle orada öyle oturuyorlar. Kız geldi.
Çok düşüncelisiniz Nisan Hanım. Ya gerçekten çok teşekkür ederiz.
E tamam.
Keşke o telefonu açmadan önce düşünseydin de başımıza bunlar gelmeseydi.
Tamam, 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 tamam.
Ah hocam.
Şimdi bir e, pozitif yaklaşalım olaya. E, Sinan, sen git e, kızı durdur bir şey yap.
Ha. Bir dakika ya, niye ben durduruyorum? O yaptı, o temizlesin.
Aa, ama hocam benim bugün daha ilk günüm. Ben nasıl hep durdurabilirim ki? Nasıl yapayım?
İlk günün, ilk günün ama bütün hastaneyi birbirine kattın.
Ha?
Şahane.
Gidiyor kız gidiyor oğlum.
Tamam abi, tamam.
Hadi, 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 hadi.
Ee,
hadi. Malik.
Buyurun hocam.
Git bir yerden bir keski meski bir şeyler bul. Üç numaraya git. İki kelepçeden kurtul. Tamam.
Kelepçe mi?
E, soru sorma Malik, vakit yok. Hadi, hadi.
Allah'ım çok heyecanlandım şimdi.
Babamın durumu nasıl peki, görebilir miyim?
ee, bakın e, şey biz sizi aramakta geç kaldık. Yani haklısınız ama merak edecek hiçbir şey yok. Babanız gayet iyi. Şimdi bir serum verdik. Kendisinin keyfi de gayet yerinde.
Ya ben yine de bir görebilir miyim? Emin olmak istiyorum.
Ee, tabii ki görürsünüz ama bence uyusun. Uyandıktan sonra görürsünüz. Ne dersiniz? Bu boşlukta da sizinle şöyle güzel bir kahve içsek.
Yani ısrar ediyorsanız.
Ee, içecekseniz tabii ki ısrar ediyorum. Buyurun.
Aa, bana nasıl davranıyor? Aman canım bana ne?
Geldim.
Ne oluyor ya?
Ya kızınız gelmiş de.
Ne? Nasıl yani? Ne, ne zaman? Nereye gelmiş?
Vallahi bilmiyorum, gelmiş. Bana bunu kes dediler. Ben şimdi onu keseceğim. Bir saniye müsaade buyurursanız.
Kes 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 kes.
Tamam. Tabii tabii tabii. Hiç merak etmeyin. Ben halledeceğim. Şöyle biraz kolunuzu açarsanız hafiften. Tamam halledeceğim. Hiç merak etmeyin.
Aman ne yapalım? Aman yavaş.
Malik ne yapıyorsun?
Şey kesiyordum da hocam.
Dandik bir kelepçe kesemedin mi? Bırak Allah aşkına, bırak.
Pardon.
Çek şuradan.
Hocam biraz üstten yüklenirseniz o hallolacak. Yok açıyı biraz üstten verin hocam. Pardon hocam.
Geç şuraya. Geç şuraya devam et. Servis şefinin uğraştığı şeye bak.
Ben halledeceğim onu hocam, merak etmeyin siz.
<laughs> Yani Sinan Bey, bu durumda bile güldürdünüz beni. Keşke böyle tanışmasaydık.
Ee, yani evet, e, hastanede tanıştık ama sonuçta hastam değilsiniz. Yani hastam olsanız etik olmazdı ama siz benim hastamın kızsınız. Onun için yani ne bileyim belki de tanışmamıza başka noktalarda devam ederiz. Ha?
Aa, evet. Çok yoğun mu çalışıyorsunuz peki?
Ya açıkçası evet, biraz yoğun çalışıyorum ama bazı gecelerde boşluklarım oluyor.
Hmm, güzel.
Ee, Sinan hocam.
Evet Nisan'cığım.
<clears throat> Ee, hocam. Yani ben e, şundan dolayı e, şey öğrenmek istedim. Çünkü hani siz benim hocamsınız ya, hani ben de acaba ileride böyle mi e, yapayım diye merak ettim. O yüzden dedim ki size bir sorayım ben. Ahmet Bey bu durumdayken sizin burada böyle oturmuş çay içiyor olmanız hoş bir şey mi yani?
Ne durumda? Hangi durumu? Hani babam iyiydi Sinan Bey?
Pelin Hanım bir saniye. Bak bunu neden yaptığını bilmiyorum ama bu yanında kalmayacak. Pelin Hanım!
Lan ne yapsaydım yani?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.